Arkadaşlar bu kanalımda ilk önce şunu demek istiyorum. Futbolla ilgili içerikler sunacağım. Zaten adından da anlamışsınızdır. Bu videoyu izliyoruz arkadaşlar. Hastalık bu futbolun.
Hastalık bu Futbol'dan hepinize merhabalar. Bugün gerçekten sıra dışı bir içerikle karşınızdayız. Öncelikle Hollanda gibi güçlü bir rakip karşısında dört ikilik skorla galip gelen bizim çocukları canı gönülden tebrik edip Norveç maçı için tüm güzel dileklerimi ileterek başlamak istiyorum. Çok iyi başladık. Umarım başladığımız gibi de devam ederiz. Malumunuz milli aradayız ve üstelik birkaç ay sonra ülkemiz için çok önemli bir turnuvaya katılacağız. Bildiğiniz üzere milli takım aday kadrosu ne zaman açıklansa sosyal medya üzerinden çok çeşitli tartışmalar ortaya çıkabiliyor. Ya X neden var, Y nasıl milli takıma çağrılmaz gibi argümanlara her milli takım haftasında şahit oluyoruz. Biz de Hastalık bu Futbol olarak Instagram hesabımız üzerinden gerçekten güzel bir etkinlik yaptık. Herkesi mutlu etmek mümkün olmasa bile çoğunluğun memnun olduğu bir milli takım kadrosu nasıl olurdu gibi bir düşünceyle sakat ya da cezalı fark etmeksizin milli oyuncu havuzumuzda bulunan tüm oyuncuları pozisyonlarına göre kategorize ederek sizlerin huzuruna sunduk. Bu aşamada iki yüzün üzerinde Türk futbolcunun son form durumlarını araştırıp milli takıma çağrılma ihtimali olan neredeyse tüm futbolcuları oylamaya dahil ettik. Ve bir pozisyon hariç diğer tüm pozisyonlara altışar tane de aday yazdık. Sizler bu adayları oyladınız ve ortaya güzel sonuçlar çıktı. Birkaç pozisyon tabii ki tartışmaya çok açık ama bana göre genel görünüm olarak baktığımızda oldukça adil ve gerçekçi davrandığınızı söyleyebilirim. iki yüz elli binin üzerinde oy kullanıldı arkadaşlar. Bu yoğun katılımınızdan ve her zamanki desteğinizden ötürü hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tip etkinlikleri ilerleyen dönemlerde de yapmayı planlıyoruz. Eğer siz de dahil olmak, bunun bir parçası olmak isterseniz Instagram adresimiz açıklama kısmı ve sabitli yorumda var. Takibi alabilirsiniz. Etkinlik dışında da çok güzel paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. O halde daha fazla vakit kaybetmeden pozisyon pozisyon sonuçlara geçelim. Elbette kaleci mevkiyle başlıyoruz. Bizim aday olarak sunduğumuz kaleciler İrfan Can Eğribayat, Ersin Destanoğlu, Gökhan Akkan, Mert Günok ve tabii ki Altay Bayındır'la Uğurcan Çakır. Açıkçası bu havuz sadece milli takım özelinde değil, lig genelinde de şiddetli bir ikilem yaratan büyük bir tartışma konusu. Uğurcan mı daha iyi yoksa Altay mı sorusu birinin yirmi dört, diğerinin yirmi iki yaşında olması itibariyle daha çok uzun yıllar futbol gündemini meşgul edecek gibi. Tıpkı Messi mi daha iyi, Ronaldo mu daha iyi sorusunun son on yıldır gündemden düşmediği gibi. Bu açıdan gerçekten çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Türk milli takımı özelinde kalecileri Messi'si de Ronaldo'su da bizim takımımızda. Sonuçları açmadan evvel şunu da ekleyeyim. Bu etkinliğe pazartesi günü başladık. Yani Altay'ın o göz alıcı derbi performansının hemen ertesi günü.
Belki dün akşamki Çakır performansından sonra yayınlansa sonuç bir miktar değişebilirdi. Biri çıkıp inanılmaz şeyler yapıyor, bir diğeri çıkıp cevap verircesine başka inanılmaz şeyler. Birbirleriyle rekabet ederken çıtayı sürekli başka yerlere taşıyorlar ve mutlak rekabetten hatırlayacağımız üzere bunun tek getirisi ikisinin de sürekli gelişmesi olacak. Rizespor'un file bekçisi Gökhan Akkan üç yüz kırk yedi oy, Mert Günok dokuz yüz iki oy, İrfan Can Eğribayat bin dört yüz yetmiş iki oy alırken Ersin Destanoğlu iki bin dört yüz altı oy alarak üçüncü sırada yer aldı ki Ersin zaten şu anda hali hazırda Ümit Milli Takımımızın kalecisi. Uğurcan Çakır on bin dört yüz bir oy alarak ikinci ve Altay Bayındır on altı bin yüz yetmiş bir oy alarak birinci sıranın sahibi oldu. Hikaye kısmında oyladığımızda da sonuç pek değişmedi. Uğurcan Çakır oyların yüzde kırk birini toplarken Altay yüzde elli dokuz aldı. kırk bire elli dokuzluk anket sonuçlarını gören Trabzonsporlu bir dostum bana mesaj atmış. Demiş ki sayfadaki Fenerbahçeli ve Trabzonsporlu sayılarını oranlarsan aslında bu anketi Uğurcan kazanmıştır. Haksızsın diyemem. Sonuçta bir Trabzonspor taraftarının Altay'a oy vermesi ne kadar nadirse Fenerbahçeli birinin de Uğurcan'a vermesi o kadar nadirdir. Ve hepinizin malumu taraftar sayısı olarak Fenerbahçe Trabzonspor'un epey ilerisinde. Ancak şöyle bir şey var ki hastalık bu futbolu takip edenler sadece Trabzonspor ya da Fenerbahçeliler değil. Bu ankette belirleyici olan Beşiktaş ve Galatasaraylıların tercihleri oldu aslında. E pazar günkü derbi iki takımı da yakından ilgilendiriyordu ve başta dediğim gibi o maçı izleyen herkes Altay'dan çok etkilenmiştir. O büyüleyici performansında oylamaya mutlaka bir etkisi olmuştur. Şimdi sizler böyle oyladınız ama benim fikrimi merak ederseniz ben iki kaleci arasında çok büyük bir fark olmadığını, varsa da elli bire kırk dokuzluk bir fark olduğunu düşünüyorum. Daha önce söylemiştim, bu kalecilerimizin ikisi de çok genç ama Altay Uğurcan'dan iki yaş daha küçük ve son iki sezondur Fenerbahçe'nin, ondan önceki sezonda Ankaragücü'nün as file bekçisiydi. Bir başka deyişle on sekiz yaşından beri üç sezondur oynayarak geliyor Altay. Uğurcan ise on sekiz yaşındayken daha alt seviyelerde rekabet ediyordu. Allah Ünal Karaman'dan razı olsun. Belki onun bu cesur tercihi olmasa ülke futbolu olarak Uğurcan gibi bir değeri hiç tanımayabilirdik. Daha genç olması itibariyle potansiyel olarak Altay'ı bir adım daha önde bulduğumu söyleyebilirim. Benim bir de şöyle bir fikrim var. Dün akşamki gibi güçlü rakiplere karşı kapalı savunma oynadığımızda Uğurcan daha iyi bir tercih olabilir. Çünkü Uğurcan müthiş bir çizgi kalecisi. Baskı yerken kalesine top gelmeye başladıkça performansı iki katına çıkıyor. Kurtardıkça kurtarıyor. Favori olduğumuz maçlarda daha zayıf rakiplerle oynarken savunma çizgisini önde kurup riskli bir oyunla geride geniş alanlar bıraktığımızda ise Altay Bayındır daha iyi bir tercih olabilir. Çünkü Altay da inanılmaz bir birebir kalecisi. Karşı karşıya da onu geçmek Çin Seddi'ni aşmaktan daha zor. Kaleci en rekabetli yer olduğu için biraz uzadı Ama son olarak şunu da ekleyeyim, sonra sağ beke geçelim. Uğurcan'ın aldığı on bin oyu Altay on altı bin oy aldığı için sakın küçümsemeyin. Çünkü birazdan göreceksiniz on bin oyla kendi pozisyonunda birinci çıkan oyuncular var ve içeriğin sonuna doğru size onu da göstereceğim. Pozisyondan bağımsız en çok oy alan oyuncuları sıraladığımızda Uğurcan on birinci sırada yer alıyor. Yani oy sayısına göre bir on bir kurmaya kalksak kadroda hem Altay hem Uğurcan var. Mesela futbolda iki tane ön libero oynatma şansınız var ama kaleci tek adam. Şayet iki kaleci seçilseydi biri Altay, diğeri de Uğurcan olurdu. Bence birbirimizle kavga etmek, birbirimizi üzmek yerine bu kadar yetenekli iki kaleciye sahip olduğumuz için ülkemizle, ülkemizin milli futbol takımıyla gurur duymalıyız. Sağ bek pozisyonuna geçtik. Sunduğumuz adaylar Zeki Çelik, Nazım Sangare, Mert Müldür, Gökhan Gönül, Serkan Asan ve Antalyaspor formasıyla bu sezon çıktığı yirmi yedi maçın tamamında ilk on bir başlayan yirmi yaşındaki Bünyamin Balcı. Açıkçası as sağ bekin kim olacağı konusunda çok fazla bir soru işareti yok. Zaten sizin seçimleriniz de öyle ama en azından bakalım yedeğinin kim olması gerektiğini düşünmüşsünüz. dört yüz doksan iki kişinin oyunu alan Serkan son sırada. Genç Bünyamin sekiz yüz yirmi bir oyla beşinci, Joker savunmacı Mert Müldür bin dokuz yüz otuz beş oyla dördüncü sırada. üçüncü sırada iki bin sekiz yüz yetmiş beş oy alan bir önceki jenerasyonun bayrak sağ beki Gökhan var. dört bin üç yüz yirmi beş oy alan Nazım Sangare sizlerin oylarıyla yedek sağ bekimiz ve tabii ki az kadroda oyların yüzde altmış dördünü toplayan Zeki Çelik var. Bursaspor altyapısından yetişen ve senelerdir Lille'de yaptıklarıyla göğsümüzü kabartan Zeki tam on sekiz bin iki yüz seksen yedi oy alarak etkinliğin rekorunu kırdı. Bu kadar çok oy almış bir adam için söyleyecek pek bir şey yok. Zaten siz seçimlerinizle diyeceğinizi demiş, bize bir şey bırakmamışsınız. Kendisini gönülden tebrik ediyor. Hem önümüzdeki maçlarda hem de Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain'le girdikleri şampiyonluk yarışında başarılar diliyoruz. Sol bekle devam edelim. Ülkemizde en çok sıkıntısını çektiğimiz iki pozisyondan biri sol bek. Hoş gerçi sadece bizde değil, dünyada elit sol bek konusunda çok ciddi bir kıtlık var. Bunun en başlıca sebebi solak insanların az olması. Yapılan bilimsel araştırmalar dünya nüfusunun yüzde doksanının sağlak, sadece yüzde onunun solak olduğunu ortaya koyuyor. E futbol özelinde solaklar genel anlamda teknik kapasitesi yüksek futbolcular olduğu için daha hücuma dönük değerlendiriliyorlar ve sol bek pozisyonunda ciddi bir sıkıntı yaşanıyor. Bu durumun bir tezahürü olarak diğer tüm mevkilere altışar aday yazmamıza rağmen sol beke sadece dört tane aday bulabildik ve bunlar Caner Erkin, Umut Meraş, Rıdvan Yılmaz ve Mbappe'nin korkulu rüyası Hasan Ali Kaldırım. Hasan Ali Kaldırım sizden sadece altı yüz kırk dört oy toplayabildi ve dördüncü sırada yer aldı. iki bin beş yüz elli oy alan Umut Meraş üçüncü oldu. İkinci sırada altı bin dört yüz yirmi dokuz oy alan Caner Erkin var ve flash bir şekilde az sol beke layık gördüğünüz isim Beşiktaş'ın yükselen yıldızı on dokuz yaşındaki Rıdvan Yılmaz. Şu anda Ümit Milli Takımımızın bir parçası olan Rıdvan tam on üç bin üç yüz yetmiş dört oy alarak bu kategorideki oyların yüzde elli sekizini topladı. Tecrübeli hocamız Şenol Güneş bir önceki milli arada uçurtma bir sol bek vurgusu yapmıştı. Hastalıklı futbol severler yazdığın reçeteye ilaç olabilecek ismi belirlemiş olabilir hocam. Evet, geldik stoperlere. Euro iki bin yirmi bir için, hatta önümüzdeki sekiz on yıl içerisinde düzenlenecek tüm büyük turnuvalar için beni umutlandıran, beni heyecanlandıran, bana çeşit çeşit hayaller kurduran en büyük gelişme bu. Tamam kardeşim, kalecilerimiz iyi de stoperlerimiz kötü mü? Biri Liverpool'un as stoperi, biri Juventus'un as stoperi, diğeri Premier Lig'de yılın kadrosundaki stoper. Bench'te Sassuolo ve Verona'da oynayanlar var. Daha ne olsun? Bir dönem ülkedeki stoper darlığından Mehmet Topal'ı, Okay Yokuşlu'yu stoperde oynatmak zorunda kalmışlığımız var bizim. Hepinizin tahmin ettiği altı adayımız var yine. Çağlar, Merih, Ozan Kabak, Kaan Ayhan, Mert Çetin ve son olarak Serdar Aziz. Bu kategoride sizlerden birden fazla oyuncuya oy atarak iki tane stoper seçmenizi istemiştik. Bu sene çok süre bulamayan Mert Çetin'in performansını milli formaya layık gören sadece yedi yüz yetmiş altı kişi var. Onu bin altı yüz otuz beş oyla Serdar Aziz takip ediyor. Dördüncü sıraya yerleşen Kaan Ayhan iki bin beş yüz altmış beş oy toplamış ve ilk üç sıraya geldiğimizde gerçekten kalitelerini oy sayılarına da yansıtan üç tane gururumuz var. Çağlar Söyüncü on yedi bin dokuz yüz doksan iki tane oy alarak yüzde otuz yedilik oranıyla tandemde en çok tercih edilen stoperimiz oldu. Çağlar'a eşlik edecek olan isim on altı bin üç yüz yirmi beş oy alan Demir Adam yüzde otuz üç dilime sahip ve çiçeği burnunda Liverpool'lu Ozan oyların yüzde yirmisini topladı. Sizler tarafından dokuz bin altı yüz altmış bir kez seçilen Ozan Kabak, Çağlar ve Merih'e sizden birine bir şey olursa ben de buradayım mesajı verdi. Çağlar, Merih ve Ozan. Kaan Ayhan'ın da çok yönlülüğünü hesaba katarsak milli takımımız için üçlü savunma oynamak çok makul bir opsiyon olabilir. Ki saygıdeğer hocamız Şenol Güneş son basın toplantısında bu yönde bir düşüncesi olduğunu ama hazırlanmak için yeterli süresi olmadığı için şimdilik dörtlü savunmayla devam edeceğimizi dile getirdi. Şenol Hoca Euro iki bin yirmi bir öncesinde yapacağımız kamp dönemindeki hazırlık maçlarında mutlaka bu opsiyonu da denemek isteyecektir. Orta sahalarımıza geçiyoruz. Milli havuzumuzun en geniş olduğu bölge burası. Bu yüzden bu bölgeyi defansif, merkez ve ofansif orta saha olmak üzere üç ayrı kategoriye böldük. İlk olarak yeri geldiğinde altı numarayı da oynayabilen defansif orta sahalarımız var. Mahmut beş yüz elli iki, Abdülkadir Parmak dokuz yüz doksan iki ve futbolcu profilini çok beğensem de bu sezonki formu biraz düşük olan Dorukhan Toköz bin yedi yüz otuz dört oyda kaldı. üç bin beş yüz elli bir kişinin seçtiği Okay Yokuşlu Oyların yüzde on dördünü topladı. Açık konuşmak gerekirse burada büyük camialardan birine mal olmamış, tırnak içinde sahipsiz bir futbolcu olduğu için Okay'a biraz haksızlık ettiğinizi düşünüyorum. Sezonun ilk yarısında Celta Vigo'da neredeyse hiç forma şansı bulamamıştı. Ama Premier Ligi takip edenler mutlaka farkındadır. Devre arasında West Bromwich'e gittiğinden beri sürekli oynayan ve sürekli üstüne koyan bir Okay var. Şahsi fikrim, milli takımımız için çok önemli bir oyuncu. İkinci sırada gelişiyle Obi Mikel'den beri kanayan yara olan altı numara bölgesindeki sorunu çözen Trabzonspor'un yeni transferi Berat Özdemir var. Berat dört bin iki yüz on beş oyla yüzde on yedilik orana sahip ve ilk sırada yokluktan devşirildiği yeni mevkisinde yarattığı farkla bu sezon sergilediği performansıyla hepimizi şaşırtan Taylan Antalyalı var. Sizler tarafından on üç bin beş yüz yirmi iki kez seçilen Taylan oyların yüzde elli beşini toplayıp bu kategorinin zirvesine yerleşti. Şimdi bir ön hatta oynayan merkez orta sahalarımızla devam ediyoruz. Görselde gördüğünüz şekilde sizlere yine tam altı tane aday sunmuştuk. Eski günlere dönüş sinyalleri verse de tırnak içinde yüz elli milyon euroluk Ozi performansının hala uzağında olan Oğuzhan Özyakup bin seksen üç oyla son sırada yer aldı. beş sene süren inişli çıkışlı Avrupa serüveninden sonra iki yıl önce Alanyaspor formasıyla yurda dönen ve yurt dışında yapamadığı patlamayı gecikmeli olarak burada yapan sezonun en başarılı merkez orta sahalarından biri olan Salih Uçan sizden üç bin yüz seksen altı tane oy almış. Dördüncü sırada Salih Uçan'dan sadece bir tane fazla oy alarak seçilen yirmi yaşındaki Orkun Kökçü var. Hem Salih hem de Orkun yüzde on birlik oy dilimine sahip. Sivasspor'da gösterdiği çıkışla Galatasaray'a transfer olan ve orada tıpkı Taylan gibi yokluktan merkez orta saha oynamaya başlayan Emre Kılınç yüzde on dörtlük dilimle dört bin doksan dokuz tane oy aldı. İkinci sırada Fenerbahçe'de sakatlık dönüşü henüz form olarak istenilen seviyelere çıkamamış olsa da sezonun başında Başakşehir formasıyla Şampiyonlar Ligi'nde yaptıklarıyla kalitesini gözler önüne seren İrfan Can Kahveci var. altı bin yüz otuz üç oy alan İrfan'a pasta grafikten yüzde yirmi düşüyor. Ve bu kategorinin ilk sırasında orta sahada mücadele ve dayanıklılık gerektiren tüm işleri layıkıyla yapan, bunun yanı sıra attığı sürpriz gollerle takımlarına can veren jeneriklik gollerin adamı Ozan Tufan var. Bu altı oyuncu arasında elli altı kezle en çok milli olan Ozan sizlerden tam on iki bin iki yüz kırk yedi oy aldı ve kullanılan oyların yüzde kırk birini toplayarak açık ara bir şekilde kategori lideri oldu. Evet, çok güzel bir kategori, hücuma dönük orta sahalarımız. Hem kanat oyuncusu konusunda çok geniş bir havuzumuz olmadığı için hem de ikisi de çok formda olan Hakan ve Yusuf'u aynı anda sahaya atabilme ihtimali yüksek olduğundan İsterseniz bu kategoride bir değil iki seçim hakkınız olduğundan bahsetmiştik. Bakalım verdiğiniz oylarla sonuçlar nasıl olmuş. Trabzonspor'la futbola geri dönen Yunus Mallı'yı dört yüz on beş oyla son sıraya yerleştirmişsiniz. Sezon geneli itibariyle ikisinin de eski performanslarından pek eser olmayan Mert Hakan Yandaş ve Emre Akbaba birbirleri arasında yüz oy farkla yüzde beşlik bir dilimle peş peşe sıralanmışlar. Her ne kadar milli takımda hafızamızda onunla ilgili çok tatlı hatıralar olmasa da hem Şenol Güneş'in kendisiyle ilgili beyan ettiği görüşler hem de Fatih Terim'in kefilliğinde Galatasaray'a geldiğinden beri çok daha olgun bir yapıda olan Arda Turan'ı altı kişilik adaylar arasına koymak istedik. Sizler de Arda'yı iki bin iki yüz altı kez oylayarak yüzde dokuzla üçüncü sıraya yerleştirmişsiniz. Zirveye geldiğimizde oyların yüzde otuz üçünü toplayan Yazıcı yedi bin dokuz yüz on altı oyla ikinci sırada. on bin dokuz yüz kırk üç oy alan Hakan Çalhanoğlu ise yüzde kırk altılık yüzdeyle birinci sırada. Cengiz Ünder'in formuna bağlı olarak hem Hakan hem Yusuf'un aynı anda sahada olma ihtimalini hayli yüksek görüyorum. O zaman Cengiz Ünder demişken kanat oyuncularımıza geçelim. Sol bek ve santraforun ardından en sıkıntılı pozisyonlarımızdan birisi de burası. Tabi merkez orta saha havuzunda yer verdiğimiz Emre Kılınç gerek duyulursa burada da değerlendirilebilir. Ancak yine de milli takım seviyesinde iki kanada da ayrı ayrı altı tane aday gösterecek kadar oyuncu bulamadık. Biz sağ veya sol ayırmadan doğrudan kanat oyuncularımız başlığında yayınladık bu kategoriyi. Son sırada yüzde dört ile on bin otuz dokuz oy alan Alanyaspor'un başarılı kanat oyuncusu Efecan Karaca var. bin altı yüz yetmiş sekiz oyla Antalyaspor'un genç yeteneği Gökdeniz Bayraktar onu takip ediyor. on dokuz yaşındaki Gökdeniz bu sene toplam otuz üç resmi maça çıktı ve bu sadece ülkemizde değil Avrupa genelinde yirmi yaş altı oyuncular arasında onu en çok forma giyen altıncı isim yapıyor. Gökdeniz bu istikrarıyla Jude Bellingham, Jamal Musiala ve Vinicius Junior gibi nice wonderkidleri gerisinde bıraktı. dördüncü sıradaki isim oyların yüzde onunu toplayan Deniz Türüç. Başakşehir'e geçtiğinden beri yükselen formuyla Kayserispor'daki günlerini yad eden Deniz sizler tarafından toplam iki bin altı yüz kırk dört kez seçilmiş. Üçüncü sırada saf yetenek anlamında büyük beklentilerimiz bulunan ama talihsiz sakatlıklar sebebiyle bir türlü arzulanan sıçramayı yapamayan Abdülkadir Ömür var. iki bin dokuz yüz seksen altı kişinin seçtiği Abdülkadir oylarınızın yüzde on ikisini almış. Zirveden bir önce sürpriz bir isim var. dokuz gol on asistle on dokuz gole doğrudan katkı yapan Göztepe'nin kaptanı Halil Akbunar bu sene kariyerinin en parlak sezonunu geçiriyor. Katılımcıların yüzde yirmisi Halil Akbunar'ı seçmiş. Bir başka deyişle oy veren her beş kişiden biri Halil'i tercih etmiş. dört büyük takımdan birinde oynamamasına rağmen Halil'e dört bin sekiz yüz otuz yedi tane oy gelmiş. Bu anlamda objektifliğinden ötürü ekibi tebrik ediyorum. Her ne kadar form olarak kendi zirvesinden uzak olsa da kalitesiyle milli takımımızın kanat havuzunun zirvesinde oyların yüzde kırk dokuzunu toplayan Undertaker var. on iki bin altı yüz seksen altı kişi tarafından oy verilen Cengiz Ünder umarım ilerleyen dönemde Leicester'da daha fazla süre bulabilir. Zira sahip olduğu özel yetenek setiyle Euro iki bin yirmi birde formda bir Cengiz'e gerçekten çok ihtiyacımız olacak. Ve son olarak forvet kategorisine geldik. Tartışacak çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zira golün her türlüsünü atan, Hollanda maçında hat-trick yapan kral geride bıraktığımız son dokuz senede olduğu gibi yakın gelecekte de futbol oynamaya devam ettiği sürece ülkemizin as santraforu olmaya devam edecek. Ama yine de sizlerin seçimlerine kulak verelim. En azından yedek ya da ikinci forvet olarak kimi tercih ettiğinize bakalım. Beklediğimiz gibi oyların yarısından daha fazlasını toplayan Burak Yılmaz on iki bin üç yüz oyla açık ara zirvede yer aldı. İlginçtir, son sırada yedi yüz on sekiz oy alan Enes Ünal var. Bir santrafor olarak oynadığı kulüplerde çok az skor yapan Enes'in bu performansının sizin seçimlerinize doğrudan etki ettiğini düşünüyorum. İkinci sırada umduğumuz patlamayı henüz yapamayan gurbetçi forvet Ahmet Kutucu var. Forvet arkasında da görev yapabilen Kutucu sekiz yüz yetmiş sekiz kişinin oyunu alabilmiş. Dördüncü sırada futbol severler her ne kadar kendisine çok büyük bir hayranlık duymasa da Şenol Güneş'in hayran olduğu, açık söylemek gerekirse çalışkanlığı ve taktik disipliniyle çalışacağı her teknik adamı kendisine hayran bırakabilecek tam bir görev adamı Kenan Karaman var. Kenan oylarınızın yalnızca yüzde altısını alabilmiş. Üçüncü sırada bir an evvel eski günlerine dönmesini beklediğimiz Tosun Paşa var. üç bin sekiz yüz kırk dokuz oy alan Cenk Tosun yüzde on altılık dilime sahip. Ve ikinci sırada sürpriz bir isim var. En azından benim için onun bu kadar oy almış olması bir sürpriz oldu. Burak'ın alternatifi olarak düşündüğünüz, şimdiden milli takıma layık gördüğünüz isim Bursaspor'dan yetişen ve T F F birinci Lig'de gösterdiği etkileyici performansla sansasyonel bir şekilde Bundesliga'ya transfer yapan harika çocuk Ali Akman. Tam beş bin yüz yirmi bir kişi tarafından seçilen Ali oyların yüzde yirmi birini toplayarak kralın ardından ikinci sıraya yerleşmiş. Tüm bu anketlerde toplam elli iki tane futbolcumuzu aday göstermiştik. Sizlerin verdiği oylara göre bir sıralama yaparsak ve en çok oy alan yirmi beş oyuncuyu aday kadroya çağırsak ortaya şöyle bir görüntü çıkardı. Kaleci Altay Bayındır ve Uğurcan Çakır. Defans Zeki Çelik, Çağlar Söyüncü, Merih Demiral, Rıdvan Yılmaz, Ozan Kabak, Nazım Sangare ve Caner Erkin. Orta saha Taylan Antalyalı, Ozan Tufan, Hakan Çalhanoğlu, Yusuf Yazıcı, İrfan Can Kahveci, Okay Yokuşlu, Berat Özdemir, Emre Kılınç, Salih Uçan ve Orkun Kökçü. Hücuma dönük oyuncularımız Abdülkadir Ömür, Cengiz Ünder, Halil Akbunar, Ali Akman, Cenk Tosun ve Burak Yılmaz. Başta da söylemiştim, şu yirmi beş kişilik kadroya şöyle genel olarak bakınca oldukça gerçekçi sonuçlar çıkmış olması beni çok sevindirdi. Ben herhangi bir kadro kurmayacağım, zira elimizde neredeyse her sistemi oynayabilecek çok güzel bir havuz var. İster üç beş iki, ister dört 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 iki, istersek dört iki üç bir. Siz de isterseniz bu yirmi beş ismi kullanarak yorumlarda kendi kadronuzu oluşturabilirsiniz. Bakalım en çok beğeniyi kimin kadrosu alacak. Futbolun bu kadar güzel olmasının başlıca sebeplerinden biri de herkesin hakkında bilgi ya da fikir sahibi olması. Bu oyunu bu kadar popüler yapan sebeplerden biri bu. Herkesin kendi kadrosu, kendi tercihi var ama çoğunluğun fikri bu şekilde oluştu. Elbette son kararı Şenol Güneş verecek ve biz de sapla samanı karıştırmadan her Türk evladının yapması gerektiği gibi Şenol Hoca kimi takıma çağırırsa çağırsın milli takımımıza sonuna kadar destek vereceğiz. Çünkü bu güzel çocuklar o desteği sonuna kadar hak ediyorlar. Kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkese görüşürüz. Bay bay.